Sevmedim İstanbul'u.
Sevdim.
Onlar mı seni sevmedi?
Onlar da sevdiler. Ayakta da alkışladılar. Uzaktayken özüm yok. Özümdeyken sözüm yok. Koskoca bir yol var önümde. Görüyorum ama bir adım bile atasım yok.
El vurup yaremi incitme tabip, incitme tabip.
Mahsuni kardeş, hep zenginlere mi çalacak? Biraz da gariplerin gönlünü hoş edek.
Bilmem sıhhat bulmaz hicraneler var. Dest vurup da yarem eylersin derman. Her can kabul etmez viraneler var, viraneler var, viraneler var.
Bize garip derler oğlum. Hani gönül de gariptir ya.
Onlar sanatkar diyor, güller atıyor. Buradakiler abla diyor, taş atıyor.
Duran çürür. İşlemeyen güçlüdür oğlum. Madem Yaradan sana açmış bu yolu, bahşetmiş bu hediyeyi, durmak karşı gelmek olur.
Dest vurup yaremi eylersin derman. Her can kabul etmez viraneler var, viraneler var. Vay dünya dünya fanisin dünya, oy dünya dünya yalansın dünya. Aşk ile pervane dönensin dünya, yalansın dünya.
Sadık Doğanay bildin mi?